Günaydın. Hoş geldin kanalımıza. Günaydın. Günaydın Mira. Günaydın, hoş geldiniz. Sabah kalktım 7'de Mira ile birlikte şöyle oyun oynadık. Şimdi Mira mama sandalyesinde. İlk olarak salon bayağı dağıldı. Çünkü sabah erkenden buradaydık. Buraları şöyle bir toplayayım. Daha sonra da kahvaltı hazırlıklarına başlayalım. Mutfağa geldim arkadaşlar. Şimdi kahvaltı hazırlıklarına başlayacağım ama geçenlerde Trendyol'dan sipariş vermiştim. Böyle bir runner siparişi. Şu şekilde dama desen. Benim çok hoşuma gitti. Fiyat olarak da çok uygun fiyatlıydı. Şimdi hep birlikte deneyelim. Ben de bekletiyordum birkaç gündür. Şimdi deneme fırsatım oldu. Bakalım nasıl olacak. Ve kahvaltımız hazır arkadaşlar. Masa örtüsünü çok sevdim. Ağır duruyor. Bir de böyle kahvaltıda falan yemekte değil sadece normalde böyle masanın üzerine sermek için de bence gayet güzel durur diye düşünüyorum. Şöyle patates kızarttım. Kahvaltılıkları çıkarttım. Yumurta haşladım. Çayımızı da doldurduğumuza göre o zaman bize afiyet olsun. Sizler de kahvaltı sofralarınızdaysanız sizlere de afiyet olsun. Babası Mira'yı öğleden önceki uykusuna yatırırken ben de aktüel ürünler alışveriş poşetlerimi aldım geldim. Özellikle de bir takım aldım arkadaşlar. Fiyatına inanamayacaksınız. Hem her zaman ihtiyacımız olan bir takım hem de hediyelik içinde çok çok iyi. Fiyat olarak da bundan uygununu ben görmedim. Başlayalım o zaman. İlk olarak A101'den aldıklarımla başlayalım. A101'den bu hafta iki parça ürün aldım. Biliyorsunuz plastik ürünlerde %25 indirim var arkadaşlar. Şöyle yaylı çırpıcıdan aldım. Daha önce hiç kullanmadım. Kullananlar varsa aşağı yorum bırakırsa çok sevinirim. Ben de sizlerden öğrenmiş olurum. Mira'ya özellikle de böyle çorba falan yaparken hani çabucacık çırpabilmek için şöyle bir tane alayım dedim. Yeşili falan da vardı ama turuncusunu aldım ben. Bu şekilde bakın şöyle yaylı. Şöyle.
Umarım kullanışlıdır. Bakalım yaylı çırpıcı. Şöyle bastırıyorsunuz arkadaşlar. O şekilde yapıyor. Özellikle de mesela yoğurt çorbası falan yaparken iyi olur diye düşünerek bundan bir tane aldım. Bunun fiyatı 6 lira mıydı? O tarz bir fiyatı vardı. Malum önümüzde artık bahar, yaz gelecek diyorum ama bugün hava o kadar yağmurlu ve kasvetli ki o yüzden de şu an sanki kışı yaşıyor gibiyim ama artık ilerleyen zamanlarda yavaş yavaş botu falan kaldıracağız. O yüzden de ben şöyle botlar için saklama kutusu aldım bir tane. İnşallah kullanışlıdır bunlar. Eğer botlarım sığarsa, kullanışlı olursa aynı şekilde Mehmet'in botları için de geçerli. Birkaç tane daha alıp böyle takım yapmayı düşünüyorum. Bunlar çok kullanışlı oluyor. Belli bir tertip, belli bir düzen oluyor. O yüzden de bir tane alayım dedim. Bakın şöyle X large'a kadar sığabiliyor diyor ama gerçekten bayağı bir büyük. Dediğim gibi deneyeceğiz, bakacağız. İnşallah kullanışlıdır. Kullanışlı olursa şöyle botlar için 2-3 tane daha almayı düşünüyorum. Bunun fiyatı yanılmıyorsam 9.95 gibi bir fiyatı vardı diye hatırlıyorum. A101'den aldıklarım bu kadardı arkadaşlar. Şimdi gelelim Şok'tan aldığıma. Şok'tan bu hafta çok bir şey almadım. Hemen onu göstereyim ve BİM'den aldığıma geçelim. Şöyle sarımsak eziciden aldım. Yalnız ben videoyu çektiğimde birçok arkadaş çok kullanışsız olduğunu söyledi. Kullanışlı olduğunu söyleyenler de var ama kullanışsız olduğunu söyleyen kişiler çok daha fazla çıktı. Bakalım inşallah kullanışlıdır. Şöyle bir tane sarımsak eziciden ama tam böyle Mehmet'e göreydi. Hani Mehmet yemek yapmayı falan çok seviyor. Hani kesin panosunun üzerinde kullanışlı olur diye düşünerek şöyle bir tane de bundan aldım ve gelelim BİM'den aldığıma. Ne aldım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir çay takımı ama sizce fiyatı ne kadar? Sadece 20 TL'ye şöyle 12 parçadan oluşan bir çay seti aldım. Ama şimdi size göstereceğim. Bu takım sadece tabağı için bile alınır bence. Hemen paylaşacağım şimdi sizinle. Çok pardon. Açabilirsem. Evet, bunu bayağı sıkıştırmışlar. Hemen şöyle açmaya çalışayım mı? Heh. Evet. Açılıyor. Hemen şöyle göstereyim. İlk olarak tabağını göstermek istiyorum. Bakar mısınız ya, bunu sadece çaylar için değil, böyle cam kahve bardaklarının altına da çok güzel olur. Hani kahve fincanının altına da kullanabilirsiniz diye düşünüyorum ben.
Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Bu takım sadece 20 liraydı. Ben biliyorsunuz çok fazla takip ediyorum aktüel ürünleri. İnanın bundan uygununu görmedim. Eğer ihtiyacınız varsa bir bakın derim. Eğer benim mesela annem her zaman dolabında hediyelik bulundurur muhakkak. Bir şey olur hani gitmeden hediyesini vermek için. O yüzden de mesela siz de eğer bu şekilde bir tane hediyelik eşya muhakkak dolabınızda bulunduruyorsanız da bence bir alın derim. Ya şuna bakar mısınız? Çok iyi fiyattı. Bunu kaçıramazdım. Dediğim gibi sadece tabağı için bile alınabilir. 6 tabak, 6 tane de bardağı var. Ama tabakları bir harika. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun fiyatı da 20 liraydı. Ben bu hafta bu ürünleri aldım. Sizler neler aldınız ya da sevdiğiniz ürünler nelerdi? Aşağı yorum bırakırsanız ben de öğrenmiş olurum. Şimdi bunun Instagram için bir tane storiesini çekeyim Instagram takipçilerim için. Daha sonra da hemen bunları makineye atıp kullanmaya başlayacağım. Şimdi birkaç arkadaş sorabilir hani Selma senin bardak takımın var falan diye. Arkadaşlar ben ilk evlendiğim zaman bardaklarımı makine mahvetti. O zaman tuz mu atmamıştık? Bir şey olmuştu. Nasıl biliyor musunuz? İçi böyle buhar tutmuş gibi. Tam aydınlık değil. Mesela onu çamaşır suyuna da yatırdık. Yine de olmadı. Gittiler yani yazık oldular. Bir tane su bardağı takımım da öyle oldu. O yüzden de ben bir iki tane takım almıştım. Bu da üçüncü takım. Daha takımı tamamladığımı düşünüyorum. Ama 3 takım benim için ideal olur. Çünkü bir tanesi misafir için hani çok fazla kullanmadığımız takımda. O yüzden de bunları da gündelik kullanmak için şöyle almış oldum arkadaşlar. Ama benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok çok iyi fiyata aldığımı da düşünüyorum.
Tam bulaşıkları yıkayacakken fark ettim, bir ürünü size göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Bu tabakları A101'den aldım. Geçmiş videolarda izleyen arkadaşlarım bilir. Kare tabaklardan almıştım ben. Onlardan çok memnun kaldım. Ve ortaya da böyle hani kahvaltıda işte patates kızartması, kahvaltılık falan koymak için yine böyle siyah tabak arıyordum. Ama aradığım boyutu bulamamıştım. Bu hafta gelen ürünlerde gördüm. Kaçırmak istemedim. Bu ne yemek tabağı kadar büyük ne de pasta tabağı kadar küçük, böyle tam ideal boyda. Benim için tam yeterli boyutta. O yüzden de severek aldım. Aslında bir tane daha alsam mı diye düşündüm ama sonra dedim ki iki tane yeter. Bu şekilde takım yapmış oldum. Yarın kahvaltıda da bunları kullanırım. Sizler de görmüş olursunuz. Şimdi bunları da hemen yıkayayım.
İşte ben de bu görüntüyü hayal ediyordum. Bakın kahve fincanımın altına da tam oldu, cuk diye oturdu. Bu arada tabii ki de yıkadım arkadaşlar. Belirtmek istiyorum. Şimdi bazı arkadaşlar yorumlarda aşağıda yazabilir. Çok iyi oldu. Hem normal fincanlarda hem de çay bardaklarında kullanabilirim.
Koltukta uyuyakalmışım arkadaşlar. Saat şu anda gece 2. Videoyu sonlandırmamıştım. Hemen sonlandırayım. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.